To the limit.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz kombinasyon. Kombinasyon nedir? Oradan başlayalım arkadaşlar. Kombinasyon alt kümedir. Kümelerdeki alt kümeler arkadaşlar. 5 kişiden 2 kişi kaç türlü seçilir mesela? Bu seçim olayını arkadaşlar biz ne diyoruz? Kombinasyon diyoruz. Permütasyonun farkı ne? Permütasyonda mesela 5'in 2'si dediğimiz zaman 5 kişiden 2 kişi seçip yer değiştiriyoruz ya. İşte burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Yer değiştirmiyoruz. Yani şöyle permütasyon 5'in ikilisi 2 kişi yer değiştirmişti. Burada tek fark bunu 2 faktöriyel yani yer değişimi aynı tekrar permütasyonu gibi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bölmemiz gerekiyor. Kombinasyon 5'in ikilisi olarak da gösterilebilir. C 5'in ikilisi olarak da gösterilebilir ya da arkadaşlar hiçbir şekilde başına bir şey koymaz. Olmaz. 5'in ikilisi anlamına gelir arkadaşlar. Şimdi alttaki örnekte yeşil, kırmızı, mavi toplar kaç türlü sıralanır? Yeşil, kırmızı, yeşil, mavi, arkadaşlar kırmızı, mavi. Kırmızı, yeşil, mavi, yeşil, mavi, kırmızı. Buradaki arkadaşlar işte şu yer değişimin olmaması gerekiyor. 3 kişiden 2 kişiyi kaç türlü seçeriz? 3 türlü. Permütasyon 3'ün ikilisi bölü arkadaşlar aslında cevabımız kombinasyon. Yani kombinasyon için arkadaşlar 2 faktöriyele bölmemiz gerekiyor. Bakın bu 3 çarpı 2 bölü 2 faktöriyel. Hala arkadaşlar 5 kişiden 2 kişinin seçimi nasıl? Aynı permütasyon yapar gibi 5'ten itibaren 2 tane düşüyorduk. Bölü alttaki ifadenin arkadaşlar ne yapmamız lazım? Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Faktöriyeline bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu durumda kombinasyon n'in r'lisi demek arkadaşlar. Permütasyon n'in r'lisinin r faktöriyel bölünmesidir. Mesela kombinasyon 8'in ikilisi. Biz bu 8'in ikilisi permütasyon nasıl yapıyorduk arkadaşlar? 8 çarpı 7 diyorduk değil mi? Kombinasyon arkadaşlar 8'in ikilisi demek. Şimdi permütasyon gibi yaptıktan sonra bölü 2 faktöriyel dememiz gerekiyor. Kombinasyon 7'nin üçlüsü 7'den itibaren 3 tane birer birer azaltıp alttaki ifadenin arkadaşlar ne yapıyoruz? Faktöriyeline bölüyoruz. Şimdi permütasyon n'in üçlüsü 504 ise kombinasyon n'in üçlüsü nedir arkadaşlar? Ben bunu x dersem bu nedir? Permütasyon n'in üçlüsünün 3 faktöriyel bölünmüş hali değil midir? Yani bu x'ti. Yani x bölü 6 arkadaşlar soru işareti. X dedim arkadaşlar 504'tür. 504'ü arkadaşlar 6'ya bölersem gençler 84 yapacaktır. <clears throat> Şimdi burada aynı şekilde ben bunu x dersem bu ifade permütasyon bölü şunun faktöriyeli yani 4 faktöriyel. X eksi x bölü 24 eşittir 115. 24 eksi 1 23x bölü 24 dediğim arkadaşlar 115. Bunda bu gidecek arkadaşlar. 5 x dedim arkadaşlar. Buradan 120 gelecektir. Peki x ne? Permütasyon n'in dörtlüsü arkadaşlar 120. Burada 5'i yazdığımız zaman arkadaşlar 5, 4, 3, 2, 1 yazmış tabi burada. Çarpımı 120'yi verir arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar 5'in ikilisi nedir diye soruyor. 5, 4 bölü 2 faktöriyel.
Bu da 6, 5, 4 bölü 3 faktöriyel. Bu da arkadaşlar 7, 6 bölü 2 faktöriyel. Şimdi 2 faktöriyel 2. 5 kere 2 10. 3 faktöriyel 6, 5 kere 4 20. 2 faktöriyel 2 3, 20 olacak. Cevabımız buradan arkadaşlar ne gelecektir? 9 gelecektir. 1, 2, 3 kümesinin ikili permütasyonu kombinasyonu arkadaşlar yazalım diyor. Bakın arkadaşlar kombinasyonu nedir? 1, 2, 1, 3 ve 2, 3'tür. Permütasyonlar 1, 2, 1, 3 ve 2, 3'ün yanında arkadaşlar bunların nesidir? Yer değişmesi arkadaşlar. Yani 6 tane burada var. 3 tane arkadaşlar ne olacaktır? Burada olacaktır. Arkadaşlar kombinasyon özelliklerine bakalım. N'in sıfırlısı 1'dir arkadaşlar. Şimdi şöyle anlatayım. N'in R'li kombinasyon demek şu aslında. N elemanlı bir kümenin arkadaşlar R elemanlı alt kümelerinin sayısı demektir arkadaşlar. Sayısı. Tamam mı? Mesela ben 5'in 2 ya da şöyle söyleyelim. 3'ün 2 istediğimiz zaman arkadaşlar 3 elemanlı bir küme alalım. A, B, C. İkili kombinasyonlar A, B, A, C, B, C'dir. 3 değil mi? 3'ün ikisini aldığım zaman ne olur? 3 çarpı 2 bölü 2 faktöriyelden 3. İşte bu bizim ikili kombinasyonların arkadaşlar sayısını ya da ikili alt kümenin sayısını veriyor. Şimdi benim burada n'in sıfırlısı olarak almamın sebebi şu. N elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı alt kümelerinin sayısı. O da sadece boş kümedir. Bir tanedir arkadaşlar. Biz n'in sıfırlısını arkadaşlar formül olarak P'nin sıfırlısı bölü 0 faktöriyel olarak yazdığımızda zaten P'nin sıfırlısı 1'di. Geçen dersten biliyorsunuz permütasyondan. 0 faktöriyel 1 arkadaşlar. Bunun cevabı ne gelecektir? 1 gelecektir. Aynı şekilde 0'a 0'ı formülde yerine yazarsak yine 1 çıkacaktır. N elemanlı arkadaşlar ikinci özellikte n elemanlı bir kümenin gençler n elemanlı bir kümenin n elemanlı alt kümenin sayısı n'in n'lisi 1'dir. Kümenin kendisidir. Mesela 3 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı kaç tane alt kümesi vardır? Kendisi kadardır. Bir tanedir arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi üçüncü özelliği anlatmadan önce şuradaki arkadaşlar nerede bizim özelliğimiz? Beşinci özelliği anlatmam lazım. Şu. Şimdi n n. Arkadaşlar burası x burası y için arkadaşlar şöyle bir özellik var. Ya bu ikisinin toplamı budur. Tamam mı? N'dir. X'i birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Örneğin 10'un 8'lisi 10'un karşısıdır arkadaşlar. Bu ikisinin toplamı bunu vermesi gerekiyorsa toplam olması için arkadaşlar 8'in ikilisi olması gerekiyor. İşte 9'un altılısı 9'un arkadaşlar üçlüsü. Şu ikisinin toplamı şunu vermesi gerekiyor. Burada olduğu gibi bakın şu n'in birlisi N'in n-1'lisi olarak vermiş. Çünkü şu ikisinin toplamı n'i veriyor. O da arkadaşlar n'in kendisidir. 6'nın birlisi nedir arkadaşlar? 6'dır. 3'ün birlisi 3'tür. Aynı permütasyon gibi. Permütasyonda 1 olunca ne oldu arkadaşlar? Şuradaki sayı oluyordu. 3'ün birlisi demek şu. A, B, C'nin arkadaşlar kümesinin bir elemanın alt kümeleri. Ya A'dır ya B'dir ya C'dir arkadaşlar. Tamam mı? Bu anlama gelecektir. Evet, bu az önceki benzer özellik toplam arkadaşlar ne olacaktır? N'i verecektir. 7'nin üçlüsü 7'nin dörtlüsü olduğu gibi. Şimdi başlayalım arkadaşlar. 83'ün sıfırlısı. 0 olunca arkadaşlar bu nedir? 1'dir. Yani 83 elemanlı bir kümenin 0 elemanın alt küme sayısı. O da boş kümedir. Bir tanedir. 12'nin birisi 1 olunca şu kendisi geliyordu. 12 oluyordu. Bakın 13'ün 12'lisini mi hesaplamak kolay? 13'ün birlisi mi? Neden 13'ün birlisini aldım arkadaşlar? Çünkü şu ikisinin toplamı nedir arkadaşlar? 13 olması gerekiyor değil mi? Şimdi ben 13'ün 12'sini hesaplamaya kalkarsam 13, 12, 11, 12 tane yazmam gerekiyor ya. Gerek yok. Neden? Çünkü çok fazla yazmamız gerekiyor. Dolayısıyla kısasını bulmamız gerekiyor. Hangisinin işimiz daha rahatsa onu kullanacağız. 13'ün birlisi olacak. O da 1 olunca 13 geliyor. 27'nin 27'si arkadaşlar kümenin kendisidir, 1'dir. Yani 12, 13 daha ne yapar? 25, 26, 27 yapar. Şimdi gelelim B şıkkına. 0'ın sıfırlısı zaten arkadaşlar 1'e eşitti. N'in birlisi 1 olunca n oluyordu. N'in n'lisi zaten kümenin kendisi 1'dir. Bakın n'in n eksi ikilisi. N'in n eksi ikilisi. N'in karşısıdır diye sorunca şu ikisinin toplamı n'i verecek. Yani artı 2. Aslında burası n'in ikilisi olmuş oluyor. Yani şu kısım n'in ikilisi. Yani n n eksi 1 bölü 2 olacaktır. Buradan gençler içler dışlar çarpımı yaparsak burası 4 artı 2n eşittir n kare eksi n'den. Bunları karşıya attığımız zaman 0. N kare eksi 3n eksi 4. Eksi 4'ü artı 1'den n'ye n'den. Ayrı ayrı arkadaşlar şu tarafa yazalım. N eksi 4 çarpı n artı 1 eşittir 0'dan ayrı ayrı 0'a eşitinde n ya 4'tür ya da n dedim eksi 1'dir. N ne olacak arkadaşlar? Pozitif olacak. 4 olması gerekiyor. Evet, 5. özelliği az önce söylemiştim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Örnekleri. Diyor ki 32 32 değil mi arkadaşlar bunlar? Burada ne olması gerekiyor? Ya bu ikisi birbirine eşit olması gerekiyor ya da bu ikisinin toplamı 32 vermesi gerekiyor. Yani 3a eksi 4 ya 2a artı 1'dir. Ya da 3a eksi 4 ile 2a artı 1'in toplamı eşittir. Ne olacak arkadaşlar? 32 olması gerekiyor. Bunu karşıya attım. Bunu karşıya attım. 3a'dan 2a çıkarsa a. Eksi 4 artı 1 4 de geçer. Bu da 5 çıkacaktır. Burası 3a, 2a da 5a. Tamam. Burası eksi 4 artı 1 eksi 3 eşittir 32'den. 5a eşittir 35'ten. Arkadaşlar a dedim burada ne gelecektir? 7 olacaktır. A'nın değerleri toplamı 7 artı 5'ten 12 olacaktır arkadaşlar.
A kümesinin üçlü kombinasyonun sayısı beşli kombinasyonların sayısına eşitse arkadaşlar. A kümesi ikili kombinasyon sayısı kaçtır? Yani n'in üçlüsü eşitmiş n'in beşlisi. Arkadaşlar n ne olacaktır? 3 artı 5'ten n eşittir 8 olacaktır. Bize 8'in ikilisini soruyor. 8 7 bölü 2 çarpı 1'den arkadaşlar 28 çıkacaktır. Arkadaşlar Pascal eşitliğine gelelim. Şimdi Pascal eşitliği nedir arkadaşlar? Şöyle anlatalım. Önce formülü yazalım. N'in R R'lisi ile N'in R artı birlisi. Bakın şurası n iken yani 6'ya artı 6 diyelim, tamam mı? Şurası ile şurasındaki fark 1 olacak. Mesela burasını 3 dersem burasına 4 diyelim mesela. Fark 1 olacak ya. Şimdi eşittir. Arkadaşlar altlardan büyük olanı yani R artı 1'i üstlerden arkadaşlar şu n'nin bir fazlası yani n artı 1'isini alacağız. Yani şu. Altlardan arkadaşlar büyük olanı 4. Üstünde arkadaşlar bir fazlasını alacağız arkadaşlar. Ne olacaktır? 7'nin dörtlüsü olacaktır. Şimdi bakın bu niye Pascal eşitliği? Pascal üçgeni şunların ikisinin toplamı bu olduğunu bilmiyor muyuz arkadaşlar? Bakın 4'ün sıfırlısı artı 4'ün birlisi. Arkadaşlar üstlerden eşit olduğu için bir fazlası 5. Altta da arkadaşlar büyük olanı alıyoruz. 5'in birlisi şeklinde arkadaşlar kafamızda kodlayabiliriz. Diyor ki 9'un 5'lisi, 9'un 6'lısı, 10'un 7'lisi, 11'in 8'lisi, 12'nin 9'lusunda arkadaşlar soru şu. N artı R toplamı en az kaçtır? Bakın 9'un 5'lisi, 9'un 6'lısı ya arkadaşlar. Bunlar eşit. Bunun bir fazlasını aldım 10. Altlardan büyük olanı aldım. Bunun altılısı. Şimdi şu ikisine bakalım. Arkadaşlar şu ikisine dikkat edin. 10, 10. Bir fazlası ne yapar arkadaşlar? 11. Altlardan büyük olanı aldım. 7. Şimdi şu ikisine arkadaşlar bakalım. 11, 11. Gençler ne yapıyoruz 11, 11'de? 11'in 7'si, 11'in 8'si. Burada arkadaşlar üstün bir fazlasını alıyoruz. Yani 12. Altlardan büyük olanı aldım. 8. 12, 12. 12'nin bir fazlası 13. Altlardan büyük olanı aldım 9. 13'ün 9'lusu. Şimdi benim bu bulduğum sonucun tamamı 13'ün 9'lusuna eşittir değil mi? 13'ün 9'lusu n'in r'lisi. Ama 13'ün 9'lusu bir de ne eşit arkadaşlar? 13'ün 4'lüsüne eşittir. Diyor ki n artı r toplamı en az kaçtır? O halde n'i 13, r'yi 4 alayım ki en az olan kısmı bakmam lazım. Yani 13 artı 4'ten cevabımız gençler 17 olacaktır. Benzer şekilde bakın n n fazlası n artı 1 altlardan büyük olanı fark 1 olduğu zaman yapıyoruz arkadaşlar alttaki fark işlemde. N artı 1 n artı 1 bakın 5 ile 6 arası fark 1. Buradan arkadaşlar bir fazlasını alıyorum. N artı 2 altlardan büyük alıyorum 6. N artı 2 n artı 2 üstün bir fazlası n artı 3. Altlar arkadaşlar 6 7'den 7'yi alıyorum. Yani en son n artı 3'ün 7'lisiyle 2n eksi 7'nin arkadaşlar 7'lisi pardon 6'lısı gelmiş oldu. Şöyle. Peki bunlar nasıl eşit olabiliyordu? Altların toplamı yukarıya eşit olması gerekiyor. 7 altta ne yapar? 13. Yani burası da 13'tür. Burası da 13'tür arkadaşlar. Tamam mı? Buradan n ne gelir gençler? 10 gelir. Bakın burada 10 yazarsanız da yine 13'ü verecektir. N arkadaşlar 10 olacaktır. Şimdi gelelim arkadaşlar şu kısma. Şimdi n elemanlı bir kümenin R eleman alt küme sayısı arkadaşlar 9. sınıftan bilirsiniz. Eleman sayısı n ise alt küme sayısı 2 üzeri n olarak bilinir. Hiç eleman olmayan küme arkadaşlar n'in sıfırlısıdır. Bu da boş kümedir. 1'dir arkadaşlar. Bir eleman alt küme sayısı n'in birlisi n'dir. 2 eleman n'in ikilisi, 3 eleman n'in üçlüsü, n eleman n'in n'lisi şeklinde ben teker teker hepsini topladığım zaman aslında 0 elemanlı, 1 elemanın alt kümeleri sayısı, 2 elemanın alt küme sayısı diye toplayınca arkadaşlar en son ne gelecektir? Tüm alt kümelerinin sayısı olan 2 üzeri n'i bulmam gerekiyor arkadaşlar. Bakın şurada dikkat edin. Şu kısma bakın. Bunun cevabı 2 üzeri 4 çıkması lazım topladığım zaman. Sebebi ne? 0 eleman alt kümelerinin sayısı, 1 elemanlı, 2 elemanlı, 3 elemanlı, 4 elemanlı alt küme sayısının toplamı arkadaşlar 2 üzeri 4'te 16 çıkacak. Hakikaten 4'ün sıfırlısı 1'dir. 4'ün birlisi 4'tür. 4'ün ikilisi 4 3 bölü 2 faktöriyelden arkadaşlar 12 bölü 2'den 6. 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşit olduğu için arkadaşlar 4'tür. 4'ün dörtlüsü de 4'ün sıfırlısı birbirine eşittir o da arkadaşlar 1'dir. 10, 14, 15 arkadaşlar 16'yı verir. 2, 3 kümesinin tüm alt kümelerini arkadaşlar yazınız. Bu alt kümeleri eleman sayılarına göre sınıflandırırız. Şimdi arkadaşlar boş küme kaç elemanlı gençler? 0 elemanlı. Peki bir elemanlı alt kümeleri 1, 2, 3. 2 elemanlı alt kümeleri 1, 2 arkadaşlar. 1, 3. Biraz kötü yazdık. 2, 3. 3 elemanlı arkadaşlar alt kümeleri 1, 2, 3. Değil mi arkadaşlar? Kaç tane oldu saydığımız zaman? Bakın 1, 1, 3 burada 4, 7, 8 tane. Bakın bu arkadaşlar 3'ün sıfırlısı 1'e karşı gelir. Bu 3'ün birlisi yani bir eleman alt kümeleri. 3'ün ikilisi zaten 3'ün birlisine eşittir ya 3 tanedir. Bu da arkadaşlar 3'ün üçlüsüdür. Hepsinin toplamı arkadaşlar tüm alt küme sayısı olan 2 üzeri 3'ü verecektir. Şimdi 7. örnekteyiz.
Kaç, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kümesinin 4 elemanlı kaç tane alt kümesi vardır arkadaşlar? 4 elemanlı kaç tane alt kümesi vardır? Şimdi 7'nin dörtlüsü cevap. Ben 7'nin dörtlüsünü bulurum ama 7'nin üçlüsünde eşit ya bunlar. Alttaki sayı daha küçük olduğundan 7'nin üçlüsünü hesaplamak daha kolaydır. Buradan hareket etmemiz gerekir. 7, 6, 5 bölü 3 faktöriyelden 6. Bunun cevabı arkadaşlar 35 olacaktır. Kaç tanesinde 3 sayısı eleman olarak bulunur? Bakın burada 4 elemanlı alt kümeleri var değil mi? Ben buraya arkadaşlar 3'ü eleman olarak yazdım. Tamam mı? Kaç tane kaldı? 1, 2, 7 eleman vardı. 6 eleman kaldı. 6'nın üçlüsü arkadaşlar cevabımız olacaktır. Bir defa mahsus bu artık kombinasyonu bir defa bulayım. Başka arkadaşlar artık yöntemini öğrendiniz. Bu da 20 yapar. 3 elemanı içeren 4 elemanlı alt küme sayısı. Kaç tanesinde 3 sayısı eleman olarak bulunurken 5 sayısı eleman olarak bulunmaz? 3 sayısı eleman olarak bulunurken yazdım. 5 sayısı eleman olarak bulunmaz. 5 tane eleman kaldı. 5'in üçlüsü arkadaşlar cevap olacaktır. 5'in ikisini bulmak daha kolaydır. Oradan hareket ederiz. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. 4 elemanlı alt kümelerinin kaçında demeseydi, permütasyonlarının kaçında deseydi bu sorular. Yani çözmüştük ya. Permütasyon diye sormuş olsaydı soruların hepsini kombinasyonu gibi çöz çarpı 4 faktöriyel diyebilirsin. Yani sen 4 elemanlı alt kümelerinin kaç, 4 elemanlı permütasyon kaçında 3 eleman olarak bulunur, 5 bulunmaz ya. Cevabı biz arkadaşlar kombinasyon olarak 5'in üçlüsü bulacağız ya. Soru permütasyon dediği için sadece ekstradan eleman sayısını faktöriyel çarpmanız yeterlidir. Tamam mı? Orada farklı çözmüştük. Buradaki çözüm daha kolay oluyor arkadaşlar. Kaç tanesinde 3 veya 5 eleman olarak bulunur arkadaşlar? E şıkkı. 3 veya 5 eleman olarak. Şimdi bu veya da arkadaşlar şuna dikkat edin. Tüm durumdan istenmeyen durumu çıkartırsak. Yani istenmeyen durum ne? Şimdi 3 veya 5 bulunması ne demektir? 3 bulunur. 5 bulunur. Her ikisi bulunur. Tamam mı? İstenmeyen durum ikisinin de bulunmaması. Yani tüm durumdan 7'nin arkadaşlar dörtlüsünden eksi hiç 3 ve 5'in bulunmadığı durumu çıkarırız arkadaşlar. Geriye 5 tane kaldı. 5'in 4, 5 eleman kaldı. 5'in dörtlüsü. Şimdi ben bunu hesaplamak istiyorum arkadaşlar. İkinci bir yolda var çünkü. 7'nin dörtlüsü 7'nin üçlüsüne karşı gelir. 7, 6, 5 bölü 3 faktöriyelden 35. 5'in dörtlüsü 5'in birlisidir. O da 5'tir. Cevabımız ne geldi arkadaşlar? 30 geldi. Bakın bunun bir de şöyle bir cevabı var. Siz kümelerde A birleşim B formülü biliyorsunuz arkadaşlar. 3 veya 5 diyelim. Tamam mı? Hani şu formül. A birleşim B. A'nın elemanı artı B'nin elemanı eksi A kesişim B'nin elemanı. İşte 3'ün elemanı 3'ün bulunduğu, 5'in bulunduğu eksi 3 ve 5'in bulunduklarını arkadaşlar çıkartıyoruz. Şimdi sonuçta 4 elemanlı alt kümeler var. 3'ü yazdım. Değil mi şurada?
Şunu bir sileyim. Arkadaşlar 3'ü yazdık. Geriye kaç tane kaldı? 6 eleman kaldı. 6'nın üçlüsü. Artı 5'i yazdım. Yine 6'nın üçlüsü. Arkadaşlar 3 ve 5'i yazdım. 3'ü de yazdım. 5'i yazdım arkadaşlar. Eksi 5'in üçlüsü. Şimdi bu 20'dir. Bu 20'dir. Bu da arkadaşlar 10'a karşılık gelecektir. Cevabımız ne olacaktır? 30 olacaktır. Evet arkadaşlar sıradaki sorumuz 8. soru. Diyor ki 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kümesinde 3 eleman alt küme kaç tanesinde elemanları çarpımı çifttir? 3 elemanlı değil mi? Elemanları çarpımı çift olması ne demektir? İçinde en az bir tane çift sayı bulması gerekmiyor mudur? Hepsi tek olsa olur mu? Olmaz. O halde ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar tüm durumdan hepsinin arkadaşlar tek olma durumu çıkarmamız gerekiyor. Burada 9'un üçlüsü tüm durumdur arkadaşlar. Hepsinin tek. 1, 2, 3, 4, 5 tane tek sayı var. 5'in üçlüsü. 9'un üçlüsü 9, 8, 7 bölü 3 faktöriyel 3, 2, 1'den 4, 3, 12 çarpı 7, 84. 84 eksi bu arkadaşlar 10'a karşı gelir. Cevabımız gençler 74 olacaktır. Diyor ki elemanları toplamı ne olması isteniyor arkadaşlar? Tek sayı olmasını istiyor bizden. Şimdi elemanları toplamının tek sayı olması için şimdi bakın. Tek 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 çift tek da iki tek bir çift yani. Tek çift çift ve hepsi çift olma durumları var değil mi? Bu elemanları toplamı tektir. Tek tek tek. Bu arkadaşlar iki tek çift yapar toplarsak bir çift daha çift gelir. Bu arkadaşlar çift artı çift bir tek de buradan geldi. Tek oldu. Bunlar zaten ne olmuş oldu arkadaşlar? Çift olmuş oldu topladığımız zaman. O halde olay şudur arkadaşlar. B şıkkı için ya üçü de tek olması gerekiyor. Ya da arkadaşlar iki tane çift bir tane tek gelmesi gerekiyor. İki tane şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane tek var arkadaşlar. 5'in üçlüsü artı arkadaşlar 2 çift bir tane tek. Şimdi 4 tane çift var değil mi? 4'ün ikilisi çarpı 5 tane tek vardı. 5'in birlisi arkadaşlar. Burası 10. Burası da arkadaşlar 6 çarpı 5 30'dan arkadaşlar cevap olarak 40'ı verecektir. Gelelim gençler 9. örneğimize. 5 elemanlı bir kümenin en çok 2 elemanlı kaç alt kümesi vardır? En çok 2 eleman değil mi? 2 ama bunun 6 da olabilir. Yani 5'in birlisi ve 5'in sıfırlısı. 10, 5, 1'den arkadaşlar cevabımız ne olacaktır? 16 olacaktır.
6 elemanlı bir kümenin en az 4 elemanlı. 6'nın dörtlüsü en az 4. 6. Üstü de olabilir. 6'nın beşlisi ve 6'nın altılısı arkadaşlar. 6'nın dörtlüsü 6'nın ikilisine karşılık gelir. 6 5 bölü 2 faktöriyelden 15 yapar. 6'nın beşlisi de 6'nın birlisidir. 1 olunca direkt sayıyı 6 olarak alıyoruz. Yani şuradaki sayıyı alıyoruz. 6'nın altılısı 6'nın sıfırısıdır. 0 olunca 1 diyoruz arkadaşlar. Bunun da cevabı 32 olacaktır. 8 kişi arasında en az bir kişi. Bak şimdi. En az bir kişi. 8'in birlisi, 8'in ikilisi, 8'in üçlüsü. İşlem bayağı uzun. Nokta nokta 8'in 8'lisi. Gençler bunu teker teker bulmak zor değil mi? Burada ne eksik arkadaşlar biliyorsunuz? 8'in sıfırısı da olsaydı bu. Bunun cevabı 2 üzeri 8 olurdu. Değil mi? Tüm alt kümelerin sayısı. Bir de şunu soruyor arkadaşlar. Halde şu 8'in sıfırısı yani 1'i çıkarmam gerekiyor. 2 üzeri 8 256. Demek ki burası 256 eksi 1'den cevabımız arkadaşlar 255 olacaktır. Evet arkadaşlar 10. örnekteyiz. Doğan aşağıda verilen farklı renklerdeki 8 birim küpten en az bir tanesi seçip boyutları 1, 2, 3 olan kutuya yerleştirecektir. Ve kutunun kapağını arkadaşlar kapatacaktır. Buna göre Doğan kutuya koyacak küplerin seçimini kaç farklı şekilde yapabilir arkadaşlar? Şimdi bakın. Burası 3, yüksekliği 1 ve burası arkadaşlar nedir? 2'dir. Ben burası birim küpler olduğu için 1, 1, 1 olarak baktığımda arkadaşlar şuraya bir tane küp çizdim. Tamam mı? Bir tane küp çizdim. Burası bir birim olduğu için yan yana arkadaşlar kaç tane daha küp gelir buraya? 2 tane daha gelince toplam arkadaşlar buradaki küp sayısı 3 olur. Tamam mı? Çizemedim bir türlü. Evet. Bu şekilde biraz bozuk oldu. Önemli değil. Burada arkadaşlar 3 tane. Burası 2 birim olduğu için birim geldi ya, bir birim daha burada olduğu için toplam buraya en fazla kaç tane sığar arkadaşlar? 6 tane küp sığacaktır. En az bir tane küp seçebileceğim için arkadaşlar istenilen cevap şu. 8'in birlisi, 8'in ikilisi, 8'in üçlüsü, dörtlüsü, beşlisi ve 8'in altısına kadar arkadaşlar ben buraya seçim yapabilirim. Şimdi bunları teker teker hesaplamak biraz uğraştıracağı için eksik olanları biz tamamlayalım. 8'in sıfırlısıyla 8'in yedilisi ve 8'in sekizlisi arkadaşlar eksik olan kısımlardı. 2 üzeri 8'dir. Yani 256'dır. 256'dan neyi çıkaracağım? Şunları çıkarmam gerekiyor değil mi? 8'in sıfırlısı yani 1'i. 8'in yedilisi gençler 8'in birlisidir. Yani 8. 8'in 8'lisi de 8'in sıfırlısı eşittir arkadaşlar. Bu da 1'dir. Yani 1, 8 ve 1'i çıkarmam gerekiyor. Yani 10 çıkaracağım. Cevap arkadaşlar 246 olacaktır. Arkadaşlar dersimiz bu kadar. En kısa zaman diğer derse geliyor. Kendinize iyi bakın.